Arkadaşlar, karşıda bir domuz, burun, kafa, göz. Burada ne diyor? Zirve adamı benim hazinemi al diyor. Şurada da iki tane göz. Görüyor musunuz? Gözlere bakın. Bu gözlerde şurada bir mail çıkmış. Nereye bakıyor? Domuza. Domuz nerede? Orada. Zirve adamı gel benim hazinemi al diye çağırıyor. Ama nasıl arkadaşlar? Burun kafa. Şuradan inelim. Bakın. Domuzun olduğu yer kanal. Kanaldan suyu döktük, aktı. Ne çıktı? Aşağıda bir burun çıktı. Öküz kafası gibi, yılan kobra kafası gibi. Şurada bir kesme. Kesmeye bakın. Burada hazineyi aldık. YouTube'da, Facebook'ta takipte.